Evet, sesi kötü yine.
Kesiliyor sesi.
Ana.
Tolga istiyorsan mikrofonu tak çıkar ya.
Çıkardı.
Ya aynı bot amına koyayım.
Ya duyuyor musun?
Bir buçukta düzeltmeyin gramerimi ya. Yok Tolga düzelmedi.
Oh. Biraz iyi.
Ne var ki?
Biraz iyi bu sefer. Benimkiler be- beni salıyorlar ha. Lan aslanım bir gözüm bende olsun. Kapattın yani.
Shot meter'ı mı kapadın lan?
Abi shot meter'ın kapalı mı? Lan.
Kırmadım.
Uy.
Ha kanka beni bırakıyorlar ha.
Uy. Aa dünya amına koyayım ya.
Amına koyayım o.
Bak gene boş kaldım.
Siktir. Bayağı da küçülmüş daha şey.
Gel. Oy.
O bırakayım da. Tan.
Ben de ben de adamı düşürüyor ki.
Hayır.
Tolga'da Tolga'da ama o zaten şut atmıyor ama o speed boostlayıp içeriye smaç
Sağ, sağdaki.
Slasher oğlum.
basmaya çalışıyor.
Slasher oğlum adam.
Tamam.
O yüzden uzaktan sokmam lazım.
Göm onu.
Şu the hell.
Bang.
Eyvallah.
Dünya korner geç. Dünya korner geç.
Allah. Bang. Uy. Bırakın yes.
Kanka.
Aa, pardon pardon.
Aha.
Benim suçum benim suçum benim suçum.
Oğlum oradan sen dışarıya çıkıyordun. Benim önüme nasıl geliyorsun ki sen? Sen benim önüme nasıl geliyorsun göt veren? Deniz R ikiye basarken fake atamazsın. O yüzden hop step yapmayı öğreteyim dedim.
Allah. Lan adam eline düştü abi bu ne?
Am amına senin şansını sikeyim değil mi?
Eline düştü cidden.
Dünya boş.
Yolla. Gel.
Neyse.
İyi. Tam bıraktım abi. Boşum. Aa, erken bıraktım. Ay.
Oha. O slasher zaten. Zaten.
Ya çok güzel.
Kuralları varken.
Çok güzel.
Lan lan top sikik.
Aman eyvallah. Dur sakin ol Diyan, sakin ol. Sakin ol. Sakin
Gel bana boşum. Ay.
ol. Oy.
İyi güzel.
İyi.
Siktir git amına.
Kanka yani gerçekten Clemson Hall of Fame yani.
Koyayım.
Dünya seksen dokuzu sen mi tutuyorsun lan?
Ben tutuyorum.
Ee, yok. Dört bende.
Tam seksen dokuz.
Uy.
Ay yatsaydım keşke.
Lan dünya.
Bitirdik. Güzel.
Ha, okey. Aynı yarrağı yapıyor herif her, her atak. Kat kat var çık.
Abi nasıl ya?
Oha! O good shot contest bile verdi ya. Sikeceğim.
Çık katım var katım var.
Güzel.
Tolga sen çok içeri gömülme. Hafif şu yarım dairenin üstüne doğru dur.
Tırtıklı, tırtıklı kısmına doğrudur.
Ya bu sefer de arkaya mı? Evet. Ya üç saniye.
Ya arkayı sal biraz, boş ver.
Allah.
Oha aa, oğlum bir şey söyleyeyim mi? Ben adamı ben şey yap memeyi oynamadım bile.
<laughs>
Adamın kendi oraya gitti.
Evet.
Yapar.
Tam bıraktım lan.
iki üçler kapanır.
Bir üçlük daha.
Dünya o hareketi azıcık daha geç yapsana kanka.
Hangi hareket? Köşeye koşma hareketi mi diyorsun?
O evet kanka. Çünkü ben yani bilmiyorum, atıyorum diyorsan okey de half court'u geçmeden sana pas attım da Dimer'ım hiçbir işe yaramıyor.
Aa nice.
Okey okey.
Stopum, stopumuzu aldık. Ben de Floor General'ı da bu arada silver yaptım. Tan corner geç. Tan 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 tan. Tan.
Bitir.
Oh.
Sikamanı gidin ya.
Evet.
Oğlum şu adam bir handle olsa.
Oha, on sekiz sayı mı attın manyak?
Ya anasının amı yani.
Hayır.
Aa siktir.
Oha.
Amının
Kanka gerçekten ne yapayım ki ben buna?
ya ana, an, ananım Çego ya.
Ay tam tam Efekan'a veriyordum ha.
Sen geç kanka köşeye.
Göm direkt.
Güzel.
Attım bunu.
Gördüm. Oğlum. Ne koyayım, elinden al.
Kanka ya.
Ben yetişemiyorum ki abi.
Amına koyduğum slasher'ı deniz gibi bekliyor orta sahanın diğer tarafında.
Tam bence shot meter açsın.
Ver direkt dünyaya vereceğim.
Yok yok.
Evet kanka, evet açmak lazım.
O ne lan? O ne abi? O ne amına koyayım?
Oğlum ya bitirseydin oğlum direkt.
Kanka center şey yapar da engeller de.
Kanka o saçma bir animasyon, yapacak hiçbir şey yok.
Sen. İyi.
Oh.
Üf.
Çok güzel.
Tamam hala var şansımız.
Takeover'ım geldi ha.
Hala bir üçlük.
Var.
Onu da açma da açma.
Yok abi öyle bir şey.
Ver lan topu.
Allah zorladım.
Tamam.
Aldık aldık aldık.
Gel bana gel bana gel bana.
Deniz tana ver, tana ver, tana ver, tana ver.
Bana gel. Oh güzel güzel.
Ha evet.
Ya.
İyi.
Ya kaçırmazsın inşallah.
İnşallah kanka inşallah.
Yok, free throw'dan bahsediyorum.
Ya boşa kaç.
Ay.
Oy.
Uy, let's go.
Çok iyi play oğlum.
Hadi son elli dört saniye. Bir stop lazım.
Evet evet one stop one stop. One opportunity. To seize everything you ever want.
One moment.
Koşmasın o, koşmasın o.
To capture it. Please have a seat.
Ulan.
Oha abi.
Ya kanka o ne ya? Nesin sen? Cambaz orospu evladı.
Hamza Süre.
O ne kanka?
Oo.
Tan sendeyiz.
Tamam tamam bizde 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 bizde.
Yanıyorum Tan sendeyiz. Sakin sakin Tan sakin.
Dünya gel sana boşsun koyayım. Gel.
Tam boş.
Lan nasıl amına koyayım, nasıl ya?
Of oğlum.
Ya
Bırak bassın, bırak bassın.
Ah!
Üç yemeyelim, üç yemeyelim, üç yemeyelim, üç yemeyelim.
Korner ah
girmez.
Onlar o.
Çok güzel.
Tamam gel bana.
Yolla.
Attım.
Güzel.
Çok çok iyi oğlum.
Ama hala gel gelebilirler. Bu stop
Sabır, sabır,
Dünya, dünya.
kesinlikle lazım.
sabır, sabır, sabır.
Play shot'a bana yardıma gelmen gerekebilir.
Evet evet, switch, switch, switch. Efekan full switch, full switch, full switch, full switch. Sık sık.
Nereye lan?
Nice.
Sakin sakin sakin.
Sık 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 sık.
Yolla. Bunlar da sayılmadı bu.
Oh.
Saydı
Sayıldı sayıldı.
Aa sayılmış.
saydı saydı. Beyler bu nasıl bir maç?
Allah kahretsin. Dünyanın sayısına bakar mısın?
Güzel maç.
Nasıl bir maç?
Oğlum dünya bu oyunda da rekorumu kırdın götoş ya.
Kanka.
Bakayım.
Beyler bu nasıl bir maçtır bu?
Kanka böyle
Oha dünya.
bizde nedense bir I Q'luk var kanka.
Evet evet.
Dördüncü çeyreğe kadar kasmayıp dördüncü çeyreğin son iki dakikası kasıyoruz.
Step up böyle.
Böyle bir I Q'luk var.
Gerçek.
Bak bir de iyi başladık maça, sonra sıçtık.
Ee,
Ha, evet.
Hmm.
Oğlum benim adamım çok atmış. Çok da reboundu var ama. Baksana şuraya.
Ben de bayağı.
sıçmam lazım ama.
kırk iki sayı. Dünya taşımı.
İyi. Dünya u Hiromutu.
A- amına bile korum.
Oo. <laughs> Ne öyle oldun oğlum sen?
<laughs>